Nasıl ya? <laughs> Aa bak. Bak bak, spoiler veriyor. Bak şimdi bak. Bak. Evet bak, ama ben söyledim dedim ama. <laughs> Resmen ya. Hatta Emir neredesin sen? Fotoyu bana atsa Mustafa'yı oturtacağım. <laughs> Al buradan. Al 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 al. Beni de oturt lan. <laughs> Trafiğin çözülme ihtimali var mı sence? Yok. Oçu Yeni Şafak. Ah! <laughs> Sinirlendi. Sinirlenme. Ah, sinirlenme. Ekmeğimiz. Seviyoruz abi Yeni Şafak. Çok ayıp ya. İbo'yu banlasanıza falan diyor. <laughs> Ekmeğime kan doğradı. Banlayın lan. Oy. Abo. <laughs> Ben buna niye güldüm şimdi? <laughs> Sinirim bozuldu. <laughs> Ya işte bu. E işte bu. Vakit tamam gel, vakit tamam gel. <laughs> Ay, eleman selasını da okuyalım burada. Mehmet Metiner'e benziyor. Evet, ben de birine <laughs> benzetiyorum. Kim lan? <laughs> Aa.
Canlanın köpekler! Canlanın!
Padişah tükürek var.
Köpekler! Canlanın!
Ya öyle gençler, siz bilmezsiniz. Siz bu işleri bilmezsiniz kardeşim. <laughs>
Kaskın nerede senin? Yok mu? O zaman sana ceza yazacağım sana. Şimdi sana ceza yazacağım. Bir hafta çizgi film yok. Duydun mu?
Siktir. Aa, çok iyiymiş lan. Aa, işte bu.